Erzurum'da sağlıkçılar 67 haftadır her cumartesi sokaklarda. Ellerinde pankartlarıyla İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto ediyorlar. Zalim İsrail'in Gazze şeridindeki saldırılarına Erzurum'daki sağlıkçılar tepkisini sürdürüyor. 67. haftasında devam eden protesto yürüyüşünde doktorlar, tıp fakültesi öğrencileri, sağlık çalışanları ve vatandaşlar Lala Mustafa Paşa Camii önünde toplandı. Kalabalık grup Yakutiye Medresesi'ne kadar yürüdü. Ellerinde Türk, Filistin ve Sincan Uygur Özerk Bölgesi bayrakları taşıyan sağlıkçılar, döviz ve pankartlarla Gazze'deki zulme dikkat çekti.
Bahsetmeden geçmemizin mümkün olmadığı bir mesele var. Boykot. Evet, boykot. Ümmete yazdığı mektubunda Allah aşkına bari aleyhimiz olmayın diyen Şeyh Ahmet Yasin'in tam da bize söylediği şey. Siz cevap verin. Zalime maddi manevi destek veren ve soykırıma ortak olan kurumları, şirketleri, ürünleri, kişileri, ülkeleri boykot etmezsek zalimden ne farkımız kalır?
Konuşmaların ve duaların ardından grup sessiz bir şekilde dağıldı.
Hiçbir dostunuz yoktur. Sonra size yardım edilmez. Kalkma ve bu utancı.